Evet, evimizde gördüğünüz gibi kapının kilidi kırıldı. Anahtar içeride kaldı. Şu anda anahtarı çıkartmamız gerekiyor. Onun için nasıl bir yöntem izleyeceğimizi size göstereceğim. Evet, şu an görmüş olduğunuz sıcak silikon çakmakla yakacağız. Yaktıktan sonra buraya ve şey edeceğiz. Kırık anahtarı tutacak. Tuttuktan sonra çekince çıkacak. Evet, şu an. Evet, şu an sıcak silikon şey yaptı. Dondu. Donmasına müteakip şu an çekeceğiz. Bakalım anahtar gelecek mi? Evet. Başarılı bir şekilde anahtarı çıkardık.